Arkadaşlar merhaba. Bugün 24 Haziran 2026 Salı günü ve Beverley'deyiz. İngiltere'de Beverley'de tam 7 koşulu bir program var. Evet. Kenilworth'te yayında şu anda. 16.15'te birinci koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. Baktığımız zaman burada 7'li presin ilk ayağı olmuş oluyor bu. 4 ve 3 Captain Corelli, Tom Kelly Marshall ve 3 numaralı Lewis Edmonds. Öncelik bunlar. 8 ve 9 daha sonra Liberty Bird, Jason Hart ve Ruth Carr'ın antrenör ettiği King Meyavrusu King Sharjah var. Yalnız at böyle kolay kazanan bir at değil. Bu grup da biraz sert gelir buna. Yani ömrü hayatı boyunca bir ikinci bir birincilik yaptı şöyle. Bundan sonra 3-8-0 böyle devam ediyor. Pardon, çok özür dilerim. 2 burası. Yanlış yere gösteriyorum. Şurası. Evet. 4, 3, 8, 9 burası 4 at. Altılı ganyan ikinci koşuyla beraber baş 16.45'te şartlı dişi iki yaşlı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. Dün Wolverhampton'da ikinci haftada 5'te kaldık bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet. 3 ve 5 burada arkadaşlar. 3 numaralı Hope Queen, Clifford Lee ve 5 numaralı Private Project William Cox. Yurt dışında 5'i çok ön plana çıkarmışlar da o bir tane Jaber Abdullah denen vatandaş yani bir de bir yapabilir o at. Night of Thunder yavrusu. Magna Garcia da iyi. Şuradaki Magna Gracia da iyi ama bilemiyorum. Dokuzunculuk yapmış. Kafa karıştırıcı. Üçüncü koşu handikap 4 yukarı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. İlginç bir ayakla karşı karşıyayız. Hatta en fazla at yazacağımız yerlerden biri burası. Bir numaralı Doktor Rio, Zach Whitley. 4 kilo almış sanırsam indirim. Ya 4 ya 5 hatırladığım kadarıyla. 3 numaralı Lednikov, Elma Crute. Bizi kurutma da Elma Kurut. 7 numaralı Cemil, Joanna Mason. 6 numaralı Inspiring Speech, Harrison Shaw. Ve şu Loveman'ın hatırına 4 numara yazıyoruz. Yoksa ekürler tam bir yani zor gelecek at ama tutar gelir şimdi. 1, 3, 7, 6, 4 ve 2. Dediğim gibi burası H'ye kadar gider. Dördüncü koşu 17.45'te handikap 4 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Şimdi burada bir numaralı safkanı mecburen yazmak zorundayız. 62 kilo. Ama zaten çok büyük bir siklet dezavantajı da yok. Gincident bir numara.
Bu safkan rakip noktasında Papa Gay var burada. Papa Gay, Johnny Pete'le ve 8 numaralı Princess Nila, Tom Eaves. Bunu mutlaka yazalım. Mutlaka yazalım bunu. Night of Thunder yavrusu. Son koşusunu baz almayalım. Bunu böyle bir anda son koşusu yüzünden 68 handikap puanı kalmış. Sert bir koşu gördü. Belli. İrlanda, saf İrlanda atı. Oratorio'dan gelme. Arkadaşlar bence bu at gelme ihtimali çok yüksek. Bakın net söylüyorum size. 1, 2 ve 8. Ama bence 8 çok çok iyi durumda bu grupta. Bir de 56,5 kilo. Tom Eaves, üzerindeki Tom Eaves de ara ara böyle atları getirebilen bir safkan jokey. Dikkat etmek lazım. Beşinci koşu Maiden 3 ve yukarı yaş İngilizler 1700 metre çıkacaklar. Günün bankolarından ilki burada var. 5 numaralı Special Gaia. Conor Best ile banko. Günün en hani dayanılacak, sığınılacak liman mı derler? Ne derlerse bu. Yalnız bir tek korkutan bir durum var orada beni. 7 numaralı The Dunan. Jason Hart ve bu Quinn grubu, Joe Quinn. Hem antrenör hem de atın sahibi bunlar. Yapılan beşincilik bir anlam taşımıyor. İlk kez koşan bir attan bahsediyoruz. Aynı şekilde yukarıda mesela 1 ve 3 de var. Biz burada 5'i banko seçtik ama 7 çok dikkat edilmesi gereken bir safkan. Evet, göreceksiniz nasıl koşacağını 7'nin. 6. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Şimdi burada da bir şekilde 3 numaralı safkan Querg and Parol Jack Garrett ile 2 numaralı Nipasso Joanna Mason ve 1 numaralı West Wickham Louise Edmonds. Yani bu atların kaliteleri diğerlerine oranla daha ön planda. Bakalım nasıl bir performans izleyeceğiz. Burada 3-2-1'i tek at gibi düşünüyoruz biz. Onu söyleyeyim size. Yani 3'ün gelme ihtimali çok yüksek tabii. 3-2-1. Evet, geçelim son koşuya. 7. koşu. Apranti koşusu. 3 yaşlı İngilizler 1000 metre çıkacaklar. Muhtemelen AGF 1 gelecek. Ha, bilmiyorum 6 numara burada AGF 1 olur mu ama biz Sanbona Rice Elliott'ı güveniyoruz. Rice Elliott bir usta jokeylere geçen bir apranti. Sonuçta biz ona güveniyoruz. Ama burada diğer Tom Kelly Marshall'ın bindiği safkan da gelebilir. Ama biz yine de burada seçimimizi yaptık. 6 numara Sambona Banko.
Evet. Bugün aynı zamanda Kenilworth var. O yayında şu anda. Baktığım zaman Horseshoe ve Beverley ile ilgili de, pardon çok özür dilerim. Beverley, şu an Beverley yapıyoruz. Finger Lakes ile ilgili de premium seviyelere ait olan yayınlarda bunu görebiliyorlar onlar. Kocaeli açık, Ankara için premium seviyelik gerekiyor demiştik. Premium üyeliğimiz artık bitiyor. Premium Star ve Face Action kalıyor arkadaşlar. Sadece bilginiz olsun diye söylüyorum. Evet. Beverley İngiltere ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça